Selamlar. Ee, bu video serisini, e, bu albüm sürecinde neler yapıyorum, ne yapıyorum, ileriye dönüp bana bir günlük, eskiye dönüp belki izlerim, nostalji olur. Hem de böyle bu süreçte ne yapıyorum, ne ediyorum, ilgisini çekenler varsa e, izleyip e, işine yarayan bilgileri ceplerine koyabilirler. Şimdi kısa bir ön bilgilendirme yapayım. Şimdiye kadar üç şarkı çıkardım. E, bu üç şarkının iki tanesini ben e, stüdyoda kaydettim. E, bir tanesini evde kaydettim. Artık evde kaydetmeye başlıyorum. Ev çok konforlu birçok alanda. Hem maddi hem zaman hem işleri hızlı ilerletmek anlamında falan çok iyi. E, son çıkardığım şarkının e, mix masteringini benim Semih diye bir arkadaşım var. Bu işlerde iyi. Onunla beraber hallettik. Davulunu da e, şu an çaldığım e, gruptaki davulcu Gurur e, çaldı. Daha doğrusu şöyle yapıyorum. Davulları ve bas gitarları midi olarak yazıyorum ama adama diyorum ki abi sen bana yardımcı olur musun? Olurum. E, davul nasıl çalarsın? Böyle çalarsın. Onun çaldığının birebir aynısını ben e, bilgisayarda midi olarak yazıyorum. Cubase kullanıyorum. Şimdi bu şu anda bir albüm çıkartıyorum. Evde kaydediyorum hepsini. sekiz şarkılık bir albüm olacak. E, albümün dört şarkısını benim eski İzmir'de ve Aydın'da beraber e, yıllarca müzik yaptığım arkadaşım Emre'den rica ettim. O davullarına o yardımcı olacak. Hatta bir tanesini de gönderdi şu anda. Onun gönderdiği e, videoyu bakıp e, onu ben midi olarak yazmaya çalışıyorum ama birebir. Yani aşağı yukarı o çalmış. Niye çalıp göndermiyor? Kaydetmek davulu başlı başına bir sorun. Zaten en sorunlusu davul bence. Bu kayıt, yani işte gitarı kaydedersin bir şekilde, ne bileyim bası kaydedersin, bir jackla bağlıyorsun falan ama davulun setup'ını kuracaksın, onun sound'u, mikrofonunun markasıdır vesairedir, kırk tane sıkıntısı var yani. O yüzden şimdi ilk şarkıyı göndermiştim ben, bir hafta sonra bana geri gönderdi davullarını çalıp. Şimdi de davul, onun davullarını ben şey yapıyorum. Mesela ufak böyle bir dinleteyim mesela. Bu bir video. Mesela böyle bir video gönderdi bana. Ben de aynı birebir çaldığı tuşesine kadar e, midi üzerinde yazmaya çalışıyorum. E, daha elimde yedi tane şarkı var. E, bu arada bu sekiz şarkının üç tanesinin gitarlarını ve bas gitarlarını bitirdim. E, şu an davullarını halledeceğim. Bir yandan davulları hallediyorum. Emre sağ olsun ilk dört şarkıda yardımcı olacak. Gereken dört şarkıyı da Gurur'u planlıyorum. Gurur'un daha haberi yok. Ufak çıtlattım ama halleder, sıkıntı yok. Ee, ben bir yandan işte şimdi atıyorum önümüzdeki hafta dördüncü şarkıya geçeceğim. Ama bir yandan da bizim işte Emre'den ve Gurur'dan davulları rica edeceğim. O davul gelecek, davul yazacağım. Aynı zamanda da bir sonraki şarkının gitarlarını kaydetmeye devam ediyor olacağım. Şarkının vokallerini de en son kaydetmeyi planlıyorum. Yani mix mastering'den önce davulu, bası, gitarı her şeyi bitmiş olsun. Çünkü şarkıda şeyler çok değişiyor.
Burasına şunu mu koysam? Bunu da koyayım falan. İşte onu atıyorum, bir gitar bölümü koyuyorum. O gitar bölümü mesela bir hafta sonra hoşuma gitmiyor. Veya daha güzel bir şey buluyor oluyorum bazen filan. O yüzden ya ne yapsan oluyor. Hani bir cover yapsan şarkı üç aşağı beş yukarı belli, yapması biraz daha kolay geliyor bana. Ama sıfırdan bir şey yaptığın zaman her şeyi koyabilirsin. O yüzden böyle hepsini tek tek böyle planlamaya, sakin sakin ilerlemeye çalışıyorum. Hevesimi ve heyecanımı böyle bastırmaya çalışıyorum. Yoksa işler çorba olacak yani. Şimdilik mevzular böyle. Yani özetle sekiz şarkı var. Ee, bunların hepsini evde kaydedeceğim. Tüm detayları da yazacağım. Bir sonraki mesela şarkının gitarlarıyla alakalı ne çalacağım belli değil. Onları da büyük ihtimalle kaydederim. Ee, şimdilik durum böyle. Bu birinci video olsun. Çok da kafa açmayayım. Hadi bay.